Evet. Değerli basın mensupları, öncelikle hepinize merhaba. Avrupa Şampiyonası devam ediyor. Milli takımımıza bizi yaşattığı güzel duygular için öncelikle teşekkür ediyoruz. Başlangıçta da anlayabileceğiniz gibi biraz futbol, spor kulüpleri ve onunla ilgili olarak da Spor Toto ile ilgili bir basın açıklaması yapmak üzere huzurlarınızdayım. Öncelikle bunu ben bir kanayan yara olarak değerlendiriyorum. Gençlerimizin son zamanlarda ekonomik krizden kaynaklı olarak da bahis sitelerine, kaçak bahis sitelerine olan alışkanlığının arttığını ne yazık ki gözlemliyoruz. Tabii meselemiz bu değil. Türkiye'de yasal alanda da bir bahis oynanıyor. Peki bu bahis nasıl oynanıyor? Spor Toto aracılığıyla oynanıyor. Spor Toto'dan izin alan kuruluşlar bu bahisi oynatıyorlar. Ve yine bu kuruluşlar Spor Toto'nun verdiği izin doğrultusunda bahisleri oynatırken Spor Toto'nun belirlediği oranlar dahilinde bu bahisleri oynatıyorlar. Peki dünyada bu nasıl? Dünyada ise ülkemizin aksine aslında bu alanın gayri resmi alana, yasal olmayan alana taşmaması için başka bir yöntem uygulanıyor. O da şu, yine bir lisanslama yöntemi var. Bu lisanslama yöntemiyle alınan izinler var. Ama buradaki kuruluşlar bir rekabet halinde. Dolayısıyla rekabet halinde olmalarını sağlayan temel nokta da şu, hem ürün çeşitliliği hem de oranlar. Türkiye'de oranlar Spor Toto'nun belirlediği sınırlar dahilinde ve o oranlar dahilinde oynatılıyor. Kim olursa olsun o oranda oynatılıyor. Ama Avrupa'da özellikle ve kulüplerin yüksek gelir elde etmesini sağlayacak şekilde bu oranlar serbest bırakılıyor. Dolayısıyla bu kuruluşlar, iddia oynatan kuruluşlar ya da Spor Toto gibi kuruluşlar aslında bir reklam harcamasına başvuruyorlar ve kulüpler bundan fazlasıyla faydalanıyor. Spor alanında o şirketler karlarının belirli kısmını aktarmak durumunda kalıyorlar. Türkiye ile dünyadaki temel uygulanan farkı bu. Yüksek kazanç oranlarıyla oynamak isteyen vatandaşlarımız ise bizde oran sabit olduğu için yasa dışı bahis oranını arttırıyorlar. Türkiye'de bununla ilgili henüz açıklanmış, resmi belgelere de yayınlanmış bir rakam söylenmiyor. Ama devletin resmi makamlarının zaman zaman kullandıkları rakamlar var kaçak bahisle ilgili. Bazen İçişleri Bakanı bunu kullanıyor. Bazen Spor Toto ile ilgili eski Spor Bakanı kullanıyor. Ve bu rakamların 40 milyar dolar ile 50 milyar dolar arasında seyrettiğini söylüyorlar. Şimdi bunu niye söylüyorum? Ortada ciddi bir kaynak var. Bu kaynağın boyutunun ne olduğunu öncelikle bilgilerinize sunmak, gelişim trendinde beraber bilgilerinize sunmak isterim. Bakın Türkiye'de 2012 yılında Spor Toto'nun 3,5 milyar dolarlık Bir bahis hacmi var, havuzu var. Bu yıllar içerisinde sabit devrederken 2019'da ürün çeşitliliğine giderek bu rakam birden 4.8'den 9.3'e çıktı. 4.8, 9.3'e çıkmasının anlamı şu aslında, yasal bahis alanda da belli bir gerileme var. Ürün çeşitliliğiyle bu sağlanıyor. Sonra biz şunu da söylemeye başladık. Siz bu parayı topluyorsunuz ama niye vatandaşa yüksek oranda dağıtmıyorsunuz sorduk. Dolayısıyla 58'lerdeydi topladıkları paranın dağıtım oranı. Daha sonra bu rakamı 80 küsürlere çıkartınca birden rakam 14 milyarlara çıktı. Spor Toto'nun bütçesi. Ve şimdi 2024'te beklenen rakam 20 milyar dolar. Burada büyüyen böyle bir havuz var. 20 milyar dolardan bahsediyoruz. Peki bu Spor Toto denen şeyin ana aktörü kimler? Bakın buradan bütün futbol kulüplerine bir çağrım var. Bu bütçeyi yaratan sizlersiniz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bursa, Başakşehir şampiyon olan kulüpleri söylüyorum ve diğerleri, alt lig kulüpleri. Bu bütçe sayenizde var oluyor. Sizin isim haklarınız sayesinde var oluyor. Ama öyle bir trend var ki 3,5 milyar dolardan başlayan pasta 20 milyar dolara çıkıyor ve kulüplerin payı bakın 154 milyon dolardan başlıyor. Futbol Federasyonu'yla beraber bu pay bu arada 2024 yılında 11.9'a iniyor. Tam 100 katlık bir azalma var değerli arkadaşlar. Yani pasta büyüyor ama kulüplerde 100 kat bir azalma var. Kulüplerin payı 2013'te %5 iken bugün bu pay 10 binde 5'lere gerilemiş durumda. Tam 100 kat bir azalma var. Sonra devamında peki bu işten kamu ne alıyor? Kamunun kaynağı ise şöyle değerli arkadaşlar. Yani kamu kaynağı diye niye ayrı söylüyorum? 20 milyar doları topladık ama oynayanlara dağıtıyoruz. Kamunun aldığı payda bakın yıllar itibariyle 2012'de 1 milyar 279 milyon dolar iken şimdi 4 milyar 881 milyar dolar. Kamu da buradan çok ciddi bir kaynak sağlıyor. Ama kulüplerin payı bu 4 milyar 881'den kulüplerin payı ne yazık ki az önce Futbol Federasyonu beraber 11.9 milyar dolar. Şimdi burada bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Bunun değiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bugün bu pastanın nasıl paylaşıldığını nasıl da anlatmak isterim. Öncelikle 20 milyar dolar üzerinden bir KDV rakamı alınıyor. %20. Geri kalan pay da oranlar halinde dağıtılıyor. Şans oyunları vergisi %5 yine devlet alıyor. Sonra Spor Toto Genel Müdürlüğü'ne bir pay aktarılıyor. Birazdan o payın ne olduğunu söyleyeceğim. Sonra reklam giderleri aktarılıyor ve geriye kulüplere de bir pay kalıyor. İşte bütün mesele aslında Spor Toto Genel Müdürlüğü'ne ayrılan pay Kendi kullandıkları pay ve de reklam giderleri. Şimdi arkadaşlar bu kadar büyük pastadan kulüpler sadece 11.9 milyon alırken size Spor Toto Genel Müdürlüğü'nün kendi payı hariç, ki bu kadar da kendi payları var, aldıkları reklam bütçesini göstermek istiyorum. Bu onların harcadığı reklam bütçesi. Böyle bir taksimat olabilir mi? Yıllar itibariyle yaptıkları reklam bütçesinin payı bu. Yaklaşık burada 3 milyar 913 milyon dolar var. 2012'den 2024'e gelene kadar. Ve son sene 2024'te beklenen rakam 314 milyon doları Spor Toto kendisi de buna yakın bir bütçe harcıyor bu arada. Spor Toto Genel Müdürlüğü'nün payı hariç. Onu da söyleyeceğim. Bu kadar bir bütçeyi harcıyor reklam bütçesi. Peki bu reklam bütçesi kime gidiyor? Nereye gidiyor? Kimin bu bütçe? Reklam gideri. Bu bir örtülü ödenek değerli arkadaşlar. Bu bir örtülü ödenek ve kulüplere aktarılmayan pay ya da şöyle aktarılan pay. Bir yerlere nereye yaptığını, nasıl yapıldığını, hangi kritere göre yapıldığını bilmediğimiz, aslında tahmin ettiğimiz bir örtülü ödenek, siyasi bir şekilde kullanılan bir kaynaktan bahsediyoruz. Futbol kulüplerini kamuya borçlu olarak ilan ediyorlar. Onlar sayesinde 100 milyon dolarlık reklamlar yapıyorlar. Kulüpleri borcunu ödeyemeyen itibarsız yapılar haline getiriyorlar. Tarihi kulüpleri. Sonra onların başkanlarını, yöneticilerini kendileri karşısında yaka düğmeleyip 5 milyon için kapılarını bekletiyorlar. Türk sporunu Avrupa'da gururla temsil eden milli takım varken buralarda itibarsız hale getirmek için her şeyi yapıyorlar. Siyasileştiriyorlar ve sonra dönüp kendileri milyar dolarlarca lirayı reklam bütçesine ayırıyorlar. İşte bugün sizlere bu rakamı açıklamak ve bununla ilgili bir aynı zamanda model önermek üzere geldim. Değerli arkadaşlar, yine size reklam payını söyledim. Dedim ya, Spor Toto Genel Müdürlüğü'nde ayrı bir bütçesi var. Onu da söylemek isterim. Yani Spor Toto Genel Müdürlüğü de bakın 2023 yılında, sadece 2023 yılında 14 milyar TL ayrıca para harcıyor. Reklam bütçesi hariç 14 milyar TL. Kulüplere ne kadar gidiyor? Harcanan rakam 350 milyon TL. Bakın eskiden kulüpler bu aldıkları paralarla ne yapabilirlerdi biliyor musunuz? İlk başlangıçta bir takımın bütün sene maaşını ödeyebilirler. Şimdi birkaç futbolcunun maaşını ödeyebilen hale gelmişler kulüpler. Dolayısıyla bunu kabul etmemiz mümkün değil. Buranın değiştirilmesi lazım. Bu örtülü ödeneği harcama şeklinin değiştirilmesi lazım. Kulüplerin başkanlarına buradan çağrı yapıyorum. Buna biz Buradan deşifre ediyoruz, siz sahip çıkın. Taraftarlara da birazdan çağrı yapacağım ama bakın bu reklam gideriyle ilgili Sayıştay'ın da tespitleri var. Sayıştay raporlarına da yansıyor bu. Sayıştay raporlarında bu yapılan harcamalar gerçekte reklam faaliyetinden ziyade çeşitli kurum ve kuruluşlara kaynak aktarımıdır diyor. Reklam faaliyetleri diyor. Bir kaynak aktarımı yapıyorlar. Nereden? Kulüplerin üzerinden. Hangi zamanda bu lafı söylüyorum değerli arkadaşlar? Tam transfer sezonunda bunu söylüyorum. Bakın, tam transfer sezonunda bunu söylüyorum. Öyle bir şey yapmalıyız ki, öyle bir şey yapmalıyız ki kaçak bahis oranlarını azaltmalıyız. Bunu azaltabilir miyiz? Evet, azaltabiliriz. Eğer biz dağıtılan rakamları arttırırsak, dağıtılan rakamları eğer biz arttırırsak, eğer biz lisanslamayı teminatlarla verip oranda serbestlik sağlarsak o zaman herkes kazanır. Ve yaklaşık 20 milyar dolar civarında kaçak bahisin, az önce trendi gösterdim, belli uygulamalarla arttığını, yasal alana çekilmesi mümkün ve kamunun 4,5-5 milyar dolar ayrıca KDV vesaire kaynak sağlaması mümkün. Mehmet Şimşek'in o zaman hazırladığı tasarruf paketine gerek yok. Ve bununla beraber kamuya kaynak sağlarken aynı zamanda kulüplere önereceğimiz modelde kulüplerin kaynakları da kat kat artabilir, daha fazla kaynak sağlayabilirler kulüpler bu modelle. Ve aynı şekilde yine kaçak bahisin reklamının engellenmesi gerekiyor. Birçok yayınlarda Türkiye'de kaçak bahis yayınları ne yazık ki yapılıyor. Bunun engellenmesiyle birlikte kamunun kazanacağını paranın yanı sıra kulüplere aktarılan pay Türkiye Ligi'nin kalitesini arttırır. Avrupa'daki reklam payını arttırır. Türkiye şu anda yaşlı futbolcular cennetiyle dışarıya kaynak aktaran olmak bir ülkeden çıkar. Genç futbolcuları ve sporcuları transfer eden ve dolayısıyla dışarıdan kaynak ithal eden bir ülke haline gelir. 100 kat küçülmüş bir kaynaktan bahsediyorum. Sonuç itibariyle tabii ki bir model öneriyoruz. Kaçak bahisin yasallaştırmasının yanı sıra adil bir paylaşımın da gerekli olduğunu düşünüyoruz. Peki adil paylaşım nasıl olmalı? O da şu, kulüplerin payını %2'ye çıkartmak gerekir. Az önce bahsetmiştim. Başlangıçta pay %5'ti diye. Peki niye %5'i önermiyorsunuz diyebilirsiniz. Onun sebebi şu, çünkü aynı zamanda oynayanlara dağıtılan rakamların da artırılmasıyla beraber pastayı daha da büyüteceğimiz bir dengeyi yaratabileceğimizi düşünüyoruz. Ve bizim önerimiz eğer gerçek olursa Yani önce %20 KDV'yi düştük, sonra %5 şans oyunlarını aldık, sonra %90'ı ikramiye olarak dağıttık, %2'yi bayi komisyonu olarak dağıttık, %1 Spor Toto Genel Müdürlüğü'ne ve masraflar için ayırdıktan sonra %2 ile spor kulüplerine aktarırsak spor kulüplerine 337 milyon dolarlık bir kaynağın aktarılması gerekir. Zaten başlangıç düzeyinden de geride bu rakam. Bunu yaptık ama kaçak bahis alanını da eğer gidermiş olursak bu rakam yaklaşık 650 milyon dolarları bulur. Şimdi buradan bütün taraftarlara soruyorum. Lewandowski'yi daha, daha genç seyretmek ister miydiniz? Mbappe gibi bir yeteneği Türkiye'ye alabilir miydik diye sorduğumuzda hayır, çünkü bizim bütçemiz küçük diyorsunuz. Oysa ortadaki rakamlar bütün bunları Türkiye futbolunun başarabileceği noktasındadır. Eğer bu bütçe sağlanırsa, kaynak artarsa aynı zamanda Türk futbolunun reklam değeri artar. Oradan başka, başka kaynaklar gelir. Aynı zamanda sıfırlanmaya doğru giden yayın gelirleri de artar. Dolayısıyla borç batağı halindeki kulüplerimizi kurtarmış oluruz. Sadece Spor Toto Genel Müdürlüğü'nün nereye harcadığını, nasıl harcadığını bilmediğimiz reklam giderlerini, tırnak içinde söylüyorum, örtü ödeneğini yok ettiğimizde Türkiye'de futbol kulüpleri kalkınır. Peki bu kalkınma yapırken birden bu paraları mı verelim? Hayır. Futbol kulüplerinin borçları var. Bu modele geçildikten sonra belli bir müddet borçların tasfiyesine de bu kaynaklar ayrıldığı andan itibaren kulüpler aynı zamanda faiz borcundan kurtulur, kamu da kulüplerden alacağını böylelikle almış olur. Önerdiğimiz model hem kamunun 4,5-5 milyar dolar kazanabileceği bir model hem de kulüplerin gelirlerini çok ciddi anlamda arttıran bu modeldir. Burada kulüplerin hakkı açık bir şekilde gasp edilmektedir. Bütün kulüp yöneticilerine, futbol kulübü yöneticilerine ve bütün taraftarlara buradan çağrı yapıyorum. Daha iyi, daha güzeli hep beraber başarabiliriz diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, TÜİK'le ilgili bir öneriniz var mı? Yani TÜİK konusunda enflasyon rakamları çok tartışılıyor. Şimdi TÜİK Başkanı bu son açıklama Alaaddin Aktaş'ın yaptığı çalışmanın ardından bir belli gazetecileri çağırdı ve bir sohbet toplantısı düzenledi.
Evet.
Sonra o gazetecilerin yaptığı haberleri, kendi ağzından verdiği açıklamaları yalanladı TÜİK Başkanı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demek ki mahkemede başka, karakolda başka, karakolda şaşar diyorlar ya, biraz öyle. Açıkçası şunu söyleyeyim. TÜİK'in açıkladığı rakamlarla satış yapan bir market varsa bütün vatandaşlarımıza tavsiye edelim. O marketleri bize göstersinler. Vatandaşlarımız oradan şey yapsınlar. Ama TÜİK Başkanı'nın samimi ortamlarda başka bir şey söyleyip başka ortamlarda, resmi rakamlarda başka şeyler yapmaları demek ki TÜİK üzerinde açık bir hükümet baskısı var. Ben TÜİK'le ilgili hep şunu söylüyorum. TÜİK rakamları doğru açıklanmadan Türkiye ekonomisinde Doğru tespitler yapıp doğru politikalar geliştiremeyiz. O rakamlar yanlış olduğu andan itibaren bütün her şey yanlış bir rotaya oturtur. Enflasyonun yanlış açıklandığı bir ülkede bütün ekonomi politikalarının doğru belirlenmesi mümkün mü? Dolayısıyla bir kere röntgeni yanlış çekiyoruz. Ona göre de tedavi öneriyoruz. Baştan tespiti doğru yapmak lazım. Hastalığı doğru tespit etmek lazım ve ona göre ilerlemek lazım. Dolayısıyla TÜİK'in yaptığı aslında Türkiye'ye büyük bir ihanettir. Varsa eğer onların açıkladığı ürün, fiyatlarla bir ürün satan market, bütün vatandaşları biz oraya tavsiye etmeye hazırız.
Özgür Bey, bu 20 milyar dolar bahisle ilgili çok büyük rakam değil mi?
Evet. Bakın bu elbette büyük rakam. Zaten o yüzden bu basın toplantısını yapıyoruz.
Yasal olmayan bahislerle ilgili 20 milyar
Bu rakamı ben söylemiyorum. 50 milyar dolar civarında olduğunu Süleyman Soylu söylüyor. Zaman zaman eski Spor Bakanı söylüyor. Zaten sorunlarımızdan bir tanesi şu. Bu alandaki tespitler de paylaşılmıyor. Ben zaten o yüzden önerirken 50'yi 20 yaparak mümkündür diye önerdim. Ama Türkiye'de ne yazık ki bu böyle yasal bahis kadar kaçak bahisin oynandığını herkes biliyor ve iddia ediyor. Yasal bahisinde bugün Türkiye'de 20 milyar dolar olduğu zaten rakamlarla sabit.
kaçak olarak tespit edilen
Kaçak olan da bir o kadar. Onu bahsediyoruz zaten. Bizim bahsettiğimiz zaten önceki İçişleri Bakanlığı açıkladığı rakam 50 milyar dolar civarında olduğu. Biz bunun 20 milyar dolar civarındaki rakamının bazı politikalarla yasal alana çekilebileceğini düşünüyoruz. Oran serbestisi, ürün çeşitliliği, lisanslamada teminatlı firmaların olması gibi bazı uygulamalarla, Avrupa'daki bazı uygulamalarla bu alanın bu tarafa çekilebileceğini düşünüyoruz. Kaldı ki Türkiye'de oranlar sabit olduğu için ve bunlar olmadığı için Türkiye'deki vatandaşlar yabancı şirketlere bu kaynakları aktarıyorlar. Bir de böyle bir durum var. Yani
Peki o meblağ bir sezon için mi? Yoksa ya da işte Bakanın açıkladığı 50 milyar dolarlık o meblağ
elbette bir yıl içinde. Zaten Spor Toto'nun da bütçe şeyi 20 milyar dolar yıllık bütçesi.
dolar mı?
Evet, milyar dolar.
Milyar dolar.
Hı hı. Bakın ben size 13 yılda Spor Toto'nun reklam olarak kullandığı bütçeyi söyleyeyim. 3 milyar 913 milyon Amerikan doları reklam kullanmışlar. Reklam bütçesi sadece. 13 yılda. Spor Toto bu kadar rakamı reklam bütçesi olarak kullanmış.
Kalan kısım her yıl 7 milyar dolar
<laughs> Bakın şöyle dağıtımını size söyleyeyim. 20 milyar dolar nasıl dağıtılıyor? 20 milyar dolar vatandaşımız oynuyor. 2024 yılı için beklenen rakam 20 milyar 234 milyon. Bunun KDV'sini aldıktan sonra geriye kalan rakam %20 KDV alınıyor. 16 milyar 861 milyon oluyor. Sonra yine aynı şekilde buradan biz %5 civarında şans oyunları vergisi alıyoruz. Ve bunun yaklaşık %90'ını dağıtıyoruz. 15 milyarını vatandaşa dağıtıyoruz. Bayi komisyonu veriyoruz. Ve bizim önerdiğimiz modelde eğer olursa tabii vatandaşa dağıtılıyor bu.
5 milyar dolar değil mi?
Geriye kamuya 4.881 gibi bir rakam kalıyor. Az önce gösterdim. Kamuya kalan pay 4.881. Kamunun kullandığı kaynak bu. Yani kamu buradan bu kadar kaynak elde ediyor. Bunun içinde KDV'si var, şeyi var. 4.881. Bir yıldaki rakamdan bahsediyorum yalnız ben. Bu rakam nereden gelmiş buraya? 1 milyar 279 milyondan gelmiş. Artıyor. Tabii bu artışın aynı zamanda bir ekonomik krize de bağlantısı olabilir. Hani her ne kadar Spor Toto'nun geliştirdiği ürünler olsa da aynı zamanda bir ekonomik krize de ilişkisi olabilir ki böyle bir mutlak gerçeklik de var. Onu da belirtmemiz gerekir. O da bu artışta evet, önemli bir sebep bu da ekonomik krizle ilgili.
Vatandaşların yöneli var.
Dolayısıyla burada çok önemli kaynak var. Çok sorgulanmayan, çok denetimi açılmayan bir reklam bütçesi var. Ve bu reklam bütçesi spor kulüplerinin payından, spor kulüplerinin payı azalırken azalıyor. Havuz büyüyor ve reklam bütçesi artıyor. Şimdi bu spor kulüplerinden gidiyor. Spor kulüpleri adına bunu kim kullanıyor? Spor Toto Genel Müdürlüğü kullanıyor. Spor Toto Genel Müdürlüğü aynı zamanda bir o kadar kaynağı da kendi masrafları için kullanıyor. Az önce söyledim 14 milyar dolardı 2023'te. Durum bu. Burada gerçekten büyük bir haksızlık var. Kurdun kuzuya yapmayacağı bir taksimat var burada. Bütün spor kulüplerine ve taraftarlarına buradan çağrı yapıyorum. Hakkınıza sahip çıkın.
Spor kulüpleri efendim bunun farkında değil ki. Yani sizin yaptığınız hesabı onlar yapamıyor mu?
Evet.
Neden bu sesleri çıkmıyor?
Elbette neden sahip çıkın? Demek ki Türkiye'deki siyasetin baskıcı ortamı onlara da teslim almış durumda. Ne yazık ki böyle bir durum var. Ama rakamlar ortada. Bakın buradan işte Spor Toto'nun gelirleri milyar dolar artarken kulüplerin payı da bir o kadar aşağı gidiyor. Birisi yukarı çıkıyor, birisi aşağı. Böyle bir şey olmaz. 100 kat bir azalma var. 100 kat.
Kaç yılda?
100 kat. 2012 yılından 2024'e kadar. 2012'den 2024'e kadar 100 kat azalma var.
Bu arada birçok kulüp de ligden düşüyor, kapanmak üzere, borçlarını ödemiyor.
Borçlarını ödeyemiyor. Alacaklılar bu arada onları mağdur olan alacaklılar var. Bizim önerdiğimiz model hem kulüplerin borçlarını tasfiye edebilir ama bu kaynağı aktarırken tabii ki şunu demiyoruz biz. Neye göre aktaracaklar? Elbette ki bir sportif başarı, altyapı yatırımı, bununla ilgili kriterler olacak ve ona göre bu kaynakların aktarılmasını istiyoruz kulüplere. Milli oyuncu sayısı, altyapıdan oyuncu oynatma sayısı gibi bir takım başarı kriterlerinde bu işin içinde olması gerekir.
Var mı başka bir sorunuz efendim? Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Metne sadık kalma. Benim telefonum sizdeydi.
Normal. Ben de efendim.
Tabloları da, bu tabloları da bize gönderebilirsiniz.
Şöyle, şurada daha yeni bir tablo şeyimiz var.